Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Tokat'tayız. Tokat'ta bir Peugeot dört yüz yedi çekeceğiz. Doğan Tunçel'le beraberiz. Doğan'ın Beetle'ı vardı, onu çektik. altmış altı binde Türkiye'de tek bir, yani ben öyle görüyorum. Sunrooflu mesela, konfortlarda sunroof pek olmuyor.
Evet, evet. Nadir.
Tek bir dört yüz yedileri var. O gün çekmemiştik ama geri döndüm, geri geldim. Bugün çekeceğiz. Ee, hadi başlayalım o zaman.
Başlayalım abi.
Gel buraya gel ya. Yengem, yengemi götürdün Tokat'a, araba çarptırdın diyecek ondan sonra. Etme tutma. Arkadaşlar dört yüz yedi ile beraberiz. Aracımız iki bin dokuz model. dört yüz yedinin bizim kanalımız için çok önemli bir özelliği var biliyorsunuz. Kanalımızın ilk videosu, iki bin on beş yılında çektiğimiz ilk videosu arkadaşlar. Tabii ben bir yenileme videosu çekmiştim ama yarısında kameranın şarjı bitmiş. Yarısından sonra eski videonun görüntülerini araya koymuştum. Böyle hani hatıraları canlandırıyormuş gibi. Onun sebebi aslında <laughs> kameranın kayda girmemesi, ses kayıt cihazında sadece sesin olmasıydı. Ee, şimdi bu arabayı da görünce o çektiğim otomobilden daha temiz bir araba. Donanım olarak dolusu değil ama ülkemizde en çok göreceğimiz donanımlardan bir tanesiydi bu otomobil. Bu otomobil iki bin dört yılında ilk defa piyasaya çıktı arkadaşlar. Ülkemizde bir altı dizel, iki sıfır benzinli ve iki sıfır dizel motor versiyonları var. Ee, iki sıfır dizelleri çift kavramalı şanzımanlarla makyajdan sonra, makyaj öncesi dört ileri tam otomatik. iki sıfır benzinleri yine dört ileri klasik tip şanzımanla geliyordu. bir altı dizelleri de manuel şanzımanla geliyordu. Totalde Comfort, Executive, Executive Black, Millesime ve Premium paketi olarak paketleri var arkadaşlar. Bunun tabi farklı dünya ülkelerinde Elegance paketleri de var. Ben Türkiye'de bir tane Elegance olanı görmüştüm bunun mesela ama çok böyle fazla Elegance paketi yok bu arabanın. Bizim test konumuz olan araç bir altı dizel arkadaşlar. bir altı dizel versiyonu. Bu yarı makyajlı hali. Bunun biraz daha böyle makyajlanmış hali var ama biz buna makyajlı diyebiliriz. Konfort donanım paketi, sunrooflu bir konfort. Aynı zamanda e, bu bir altı dizel motor bin beş yüz altmış C C'lik dört silindirli Common Rail, Peugeot'un H D diye adlandırdığı P S A grubunun ve dünyaya sattığı bir motor. Yani oldukça sorunsuz çalışan, bakımlarını düzgün yaptırırsanız çok lezzetli ve fiyat performansı olan bir motor arkadaşlar bu motor. Biliyorsunuz Ford'undan Volvo'suna, Mazda'sından B M W'sine bu otomobili sattı Peugeot grubu ve hepsi de memnun bir şekilde kullandı. Parçası çok, e, kullanımı kolay ve fiyat performans, yakıtı da güzel olan bir motor arkadaşlar. dört yüz yedi iki bin dokuz yılı itibariyle makyajlanan bir otomobil oldu. iki bin dokuz itibariyle ufak tefek sorunlarından da arınmış oldu. Mesela motorda turbo hortumu problemi daha az gözükmeye başladı. Makyaj öncesi yüz otuz altı beygir olan iki sıfır dizel motoru yüz altmış üç beygire güncellendi. Tabi onlarda bir de şey var. G T Line'ları var. G T Line'lar müthiş donanım. Çok böyle seksi durur o arabalar. Bunlarda da alabileceğiniz en dolusu premium.
İşte baklava desen değil, düz çizgi deri koltukları vardır mesela onların. Müthiş gözükür. Dört koltuk ısıtmalı olan versiyonları vardır mesela ama onlar makyaj öncesinde var sadece. En son yarı makyajlısını görmüştüm ben bir tane. Bundan yine bunun aynı bunun gibi premium olanını görmüştüm. Ee, kaç bindeydi? doksan binde falan da kaçırdım. İlana koyuldu, satıldı. Onlar da öyle kullanır yani premium paket bulduğun zaman. Çünkü azdır o arabalar. Bir de zengin adam aldığı için hacı Doğan.
Evet evet.
Onu böyle şey hemen alır böyle eşek gibi biner o arabaya, tamam mı? Satmaz hemen o arabayı böyle.
Bizim gibi kıymetini bilmez kimse.
Çünkü tabii canım, kesinlikle öyle. Şimdi arabayla ilgili bu kadar laf ettikten sonra geçelim arabaya arkadaşlar. Bu bir altı dizel motor. Dur hatta çalıştırayım. Bak yerini bile unutmamışım, görüyorsun değil mi? Tık diye hemen. Bunun kaputu amortisörlü olanları da var. Fındık motor bu. bir altı. Motorumuz bu şekilde. Ee, tabii şimdi bu motorla ilgili şeyi söyleyeyim. Bu motor Ford Focus'taki bir altı dizelle, Volvo'daki bir altı dizelle falan aynı ama mesela motorun üst kapağı farklı, turbo hortumu farklı, işte e, hava filtresi kutusu farklı. Mesela firmaların kendi aralarında güncellemeleri var. Ben motoru hem bunda hem Ford'da hem Volvo'da kullandığım için uzun uzun. Aslında aynı motor, blok aynı ama değişimler var aralarında. Tamamen her şey aynı değil. Şanzımanlar farklı. O yüzden motorlar arasında böyle karakter farkı oluyor. Peugeot'da kullanırsan bu motor daha yumuşak hissedersin. Ford'da kullanırsan çok hard hissedersin. Volvo'da ikisinin ortasında hissedersin. Çünkü şanzımanlar motorun karakterini, e, güç aktarımını değiştirir. E, tabii otomobilin yapısı da önemli burada. Şimdi gelelim dört yüz yedinin diğer detaylarına. Bu arada ülkemizde bu motorlar var dedim ama yurt dışında bir sekizden başlar bunun benzinlisi. üç ikiye kadar falan gidiyor bildiğim kadarıyla V altı. Yine aynı şekilde dizelde de öyle. bir altıdan başlar. iki sıfır var. iki ikileri var meşhur. Peugeot'un en meşhuru odur yani iki iki motor. Her yerde bulursun o motoru. Bizim ülkemizde de bazı modellerde çok var yani iki iki dizel Peugeot'da.
altı yüz yedi de var. dört yüz yedinin de
Tabii altı yüz yedide falan iki iki meşhur. Bir de iki yedileri var onların meşhur.
Güzel. Evet.
Onlar biraz daha şeydir ama kroniktir hafif ufak tefek.
Evet.
Şimdi ön tarafta far gruplarını görüyorsunuz. Burada işte e, karartmalı bir far grubu falan yok. dört yüz yedide hiç olmadı zaten. Bunun mesela Executive Black'ini, Executive'ini alırsanız far yıkamalı bizenon farlıları gelir. E, işte ayna kapama falan vardır. Kumandadan sunroof dahil kapatma açma olayı vardır bunlarda da. E, bunda normal düz halojen mercekli far geliyor. Bu konfort da öyle. Mesela Millesim paket konfort üzerine bir ekran, beyaz e, şeyle e, zeminli göstergeler, bir de krom paket eklenmiş halidir. Aynı konforttur. iki bin on birde vardır sadece. Benim arabam Millesim'di. Konforttan bir farkı yoktur yani o araba. Onun mesela sunrooflusu da yoktur.
Evet.
Sunroofsuzdur hepsi. Son kalanları. Bundaki motor bu arada yüz onluk arkadaşlar. Bir de bunun en meşhuru yüz dokuzlukları var. O turbo hortumu problemleri falan ondaydı zaten. Bu yüz onluk bir beygir beş Newton metre tork farkı var bunun bir de.
Bu ara motor yani geçiş motoru. Ee, bu Euro beş bu motor esasında. Aslında dört buçuk gibi beş yani.
Euro'da evet.
Tam beş de değil bundaki motor ama Euro beş diyebiliriz biz.
Yani partikül kullanılmıyor herhalde bunda, değil mi?
Öyle geçiyor. Bunda var partikül. yüz dokuzlukta yok.
Var mı? Ya, yüz dokuzlukta mı?
Aynen. Hatta yüz dokuzlukta olanı da var bildiğim kadarıyla. Yani şu iki bin sekiz, iki bin dokuz, iki bin on var ya, bu ara acı şey bir geçiş arası yani. Burada her şey, her altı görüyorsun orada. Tamam mı araba? Şimdi öndeki şu Peugeot logosu mesela, bu çok güzel. Panjurumuz aşağıda, buradaki krom kaplamalar, alt taraftaki işte sis lambaları falan arabayı böyle şey gösteriyor, açık gösteriyor. Bir de bunun burnu öne yere yakındır. Mesela bunda hep derler ki araba yere yok abi, bunun burnu yere yakın. Burnunu sürtmezsen hiçbir şey olmaz bu arabaya. Ve şeydir yani bu burnunun yere yakınlığı, işte sis farlarının açık olması falan, böyle arabayı karşıdan baktığın zaman geliyor dersin. Aslan geliyor dersin yani. Neyse, ezan okunuyor. Birazdan devam edelim. Ben bu arabaya bakınca neler görüyorum Doğan. Benim bununla geçmişim var. Hacı gel. Şimdi burada bir sinyal lambamız var, tamam mı? Sinyal lambası güzel. Bu hepsinde bur- burada. Mesela bunda burada sinyal lambası olan yok. Mesela yarı makyaj dedim ya. Bunun normalde makyajda bu dikiz aynaları büyüktür. Biraz daha. Bunda makyajsız dikiz aynası var. Mesela arkası makyajlı, önü makyajsız diyebilirsin bu arabaya. Hemen gelelim, on altı inç jantlarımız var. iki yüz beş elli beş on altı. Hani bir altı dizel alan adam çok harcamaz zaten. iki yüz beş elli beş on altıyı koyalım. Konforlu olsun, on numara. Süspansiyonları da çok yumuşaktır bu arada. Yan taraftan bak şuradaki krom detaylar falan on numara gerçekten. Bu renk de hacı şey, normalde makyajsız da biraz daha sarısı var bunun. Bu biraz daha yeşilimsi bir renk. Böyle biraz daha açık tonlu olan bir renk. Bu böyle daha güzel olmuş yani. Bu renk daha güzel. Zaten makyajının arkası falan da daha güzel. Bu arada şeyi konuştuk seninle. Makyajsız da ben biraz problemler turbo hortumu dedim ama volan volan problemi de onlarda daha çok gözüküyordu. Sen söyleyince aklıma geldi. Bunlarda o biraz daha az yani, öyle bir şey. Ben kaç tane, altı tane değiştirdik bunlar. Hiç yaşamadım yani. Bir turbo hortumu değiştirmiştik sadece, başka bir şey yok. Arkası böyle bir aslanımız var, Peugeot'umuz var, dört yüz yedimiz var. dört yüz yedilerde, beş yüz sekizlerde şöyledir arkadaşlar. Sıfırın ortasına basarsınız ve bagaj kapağını açarsınız bu şekilde. İlginç bir detay, çok güzeldir. Bagaj hacmimiz dört yüz yedi litredir bu arabada. dört yüz yedi litre bagaj vardır arkadaşlar. Şöyle bagajımız kitap gibi. Getir e, Doğan bakalım kanka. Şuralar falan dümdüz, görüyor musunuz? Bak buralara kapak koymuş. Davlumbazları görmüyorsun. Ben bunu mesela hep Volkswagen gruplarında derim ki adamlar ne güzel yapmış. Bagaj dümdüz. Kare ya da dikdörtgen. Bu arabada da öyle. Yani dikdörtgen bir bagajınız var. Koltuklarımız altmışa kırk yatabiliyor. Şuradaki döşemeler de kaliteli. Gerçekten güzel yani. Kapatalım. Bagaj kapağımız da şeydir yani. Güzel kapanır. Hemen içine doğru geçelim. Kankacığım.
Görüyorsun değil mi? on numara. Şimdi oradaki koltuk biraz geride. Ben bunu kendime göre ayarlamıştım. Buraya oturacağım o yüzden. Hemen şöyle oturuyorum. Allah. Şimdi Doğancığım bak. Diz mesafem bir yetmiş sekiz boy. Hatta karşıdan da gelebilirsin. Daha güzel olur. Kankacığım bir yetmiş sekiz boy. Diz mesafemiz iki parmak. Baş mesafemiz şöyle. Yaklaşık beş parmak ama. Şimdi bu sunroof'un e, sarıldığı yerin burasında bir çukur yaptı Peugeot. Bundan dolayı böyle. Ha ne var? Bu arabanın arka hacmi aslında bir C sınıfı araba gibi, D sınıfı araba gibi değil ama geri kalan yaşattığı her şey D sınıfı gibi arabanın. Bu arada N C A P'ten beş yıldızımız var. Bir iki bin dört, bir iki bin beş yılında N C A P testimiz var bu arabada. O da önemli bir detay. Arkada havalandırma menfezlerimiz var. Bakın burada. Bunları aç kapa yapabiliyorsunuz. Şurada bir on iki volt çıkışımız var. Şu halıların şeyi falan, kalitesi falan çok güzel. Çok küçük bir şaft tüneli var burada sadece. Bak burada ayarlı emniyet kemeri mandalları, dört tane tutamak, askı aparatları. Bir de bu arabanın Doğan şu tavan döşemesi var ya, hasta eder adamı. Yumuşacıktır yani, çok güzeldir. Hemen bir ortaya gelelim. Burada arkadaşlar Millesim ve konfortlarda kol dayanağı yok. Ama Executive falan aldığınız zaman çok güzel bir kol dayanağı. Hatta Premium'da o deri kol dayanağı var ya, müthiştir. Bardaklıklarını açarsın falan böyle. Arkada bir tane makam perdemiz var. Bu hepsinde yok arkadaşlar. Mesela Millesimlerin bazılarında var. Onlarda şey de var mesela, amcamda vardı bir Millesim. Onda taba deri döşeme vardı. Dik çizgili yine. Beyaz taba deri döşeme var. Türkiye'de belki tektir yani o araba. Müthişti. O araba, ben çok severdim o arabanın o deri döşemesini ama benim arabam daha temizdi mesela. Bu arada döşemeler de şeyle aynı. Ee, millesimlerle aynı. Executive'den sonra değişiyor artık. Kadife veya deri döşeme geliyor. Öne doğru geçelim. Bak. Ön kapının büyüklüğü, ağırlığı on numaradır. Burada arkadaşlar kapı yüzeyleriniz hafif yumuşak. Şuralar çok az ama böyle çok şey değil. Dört cam tam otomatik. Kapı içi gözlerimiz küçük ama. Mesela bunda derinlik ayarı burada var. Sağ ön tarafta mevcut değil arkadaşlar. Onun için de Executive ya da Black alırsanız elektrikli geliyor zaten koltuklar. İçine biniyorum. Hacılar direksiyonumuz dört kollu. Burada hız sabitleyicisi var. Makyaj öncesi konfortlarda hız sabitleyicisi yok. O eksiği var, onu söyleyeyim. Şurada mesela şöyle bir gözümüz var. Gördüğünüz gibi içi kaplı değil. Ama büyük güzel bir göz. Böyle açılışı kapanışı da kitaptır yani böyle. Gördüğün gibi. Direksiyonumuz dört kol, üç kol olanları var bunun. Hatta G T line'larında ve premiumlarında üç kol. Bir de krom detaylar vardır böyle köşelerinde. O çok güzeldir. Kadranlarımız siyah arkadaşlar. Bunun beyaz olanı da var dediğim gibi. Premiumlarda da beyaz, şeylerde de beyaz. Bu arabada yağmur sensörümüz var bu arada. Far sensörümüz mevcut değil. Ee, şöyle kontağını da göstereyim size. Anahtarı çok kibardır. Bak kibarcacık bir anahtar, görüyor musun? Kitap gibi. Şöyle açarsın abi, buraya takarsın.
Şu ortada bir turuncu ekran var. altmış altı bin kilometrede arabamız. Burada bir ekran var. Şu tuş üzerinden yol bilgisayarı verileri arasında geçiş yaparsın. Hem burada hem burada görürsün. Bu kroniktir mesela. Bunlar solar zamanla bu ekran. Şurada küçük bir boşluk var. Mesela bunun dollarında şurada ekrandır. Şu şekilde ekrandır. Hatta bu alanı komple söküp şuradan böyle uzayıp kısalan farklı ekranlar yapanlar da var. Dijital bir klimamız var. Bunda manuel klimalı versiyon yok. Tamamı dijitaldir. Ses sisteminin tamamı M P üç çalar. Şu alt tarafta bir tane gözümüz var gördüğünüz gibi. beş ileri manuel şanzımanımız burada ki bununla beraber on bir buçuk saniye civarında sıfır yüzü. Şurada bir tane gördüğünüz üzere bardaklığımız var ki eksiği budur dört yüz yedinin tek bardaklık olması. Bu alan biraz daha güzel değerlendirilebilirdi. Kol dayanağımız burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şurada aracın beynine bağlandığınız bir e, malzeme var. Bozuk paralık yerleri, içerisi komple kaplı falan. Çok büyük değil ama yeteri kadar şeydir, iyidir. Kilitli bir torpido gözümüz var mesela burada ve torpidonun içerisi gördüğünüz gibi komple kaplı, soğutmalı ve aydınlatmalı aynı zamanda. Yukarıda bu donanımda kararmalı dikiz aynası yok ama üstünde var, artık geliyor. Millesimlerde de vardı diye biliyorum. Şurada arkadaşlar görüyorsunuz güneşliklerimizde ayna mevcut ama ışıklandırma yok, olanı da var. dört yüz yedinin iç ve dış detayları böyleydi. Ben buna dediğim gibi bir yenileme videosu çekmiştim ama çok içime sinmemişti. Bu bence çok daha güzel oldu. Doğan'ın arabası da çok temiz gerçekten. Kardeşim o zaman bismillah diyelim, başlayalım. Bir arabanın sürüşünden gidişinden bahsedelim ya şu makinenin, değil mi?
Tamamdır abi. Sen nasıl dersen.
Hadi başlayalım o zaman. Şimdi kafamda deli sorular. dört yüz yedi buradan çıkar mı? Kanka girdiysek çıkarız, ne diyorsun?
Bence de çıkarız gibi. Çıktı abi. Bir de bunların abi makyajlı da herhalde e, dört santim daha yukarıdaymış şey. Arabanın orta kısmı.
Olabilir.
Ha, öyle bir bilgi almıştım ben de.
Şey, makyajsızın galiba marşpiyeli biraz daha, orta kısmı dediğim marşpiyeli biraz daha şey acı.
Evet.
Yere kalın marşpiyeli.
Evet. Evet.
Bunda biraz daha ince. Yani arabanın süspansiyon sistemindeki farklılıktan değil de marşpiyeldeki farklılıktan galiba.
Evet.
dört olmayabilir, bir iki olabilir o ama bir farklılık var yani orada.
Öyle demişler. Öyle bir bilgi yani.
Aynen.
<laughs> Bana.
Şimdi dört yüz yediye başlayalım. Doğan, ne zaman aldın arabayı kanka? Hemen bize anlat.
Abi ben bu arabayı geçen yıl aldım. Ben zaten dört yüz yedi vardı iki bin yedi makyajsız bende. İşte onun böyle kronik problemleri falan.
Biz de izledin tabi, aldın, Allah belasını versin.
Ma-
Hani güzeldi dedin.
evet, evet, evet. Sen de izlediğim dört yüz yedi makyajlıymış meğerse. Ben o farkı anlayamadım.
Tabi.
dört yüz yedi makyajsız aldım. Onda işte baskı balata volant problemi değiştir, onu değiştir, bunu değiştir. Arabadan soğumuştum. Ama sonra sattıktan sonra da onun değerini daha çok anladım. Çünkü araba gerçekten rahatlığıyla bayağı beni mutlu ediyormuş yani.
Tabi bak, makyajsız alınmaz demiyorum. Biraz daha sorunları var.
Evet,
Şöyle alınır makyajsız. Alırsın abi makyajsızı, sokarsın bir bir altı H D I motor ustasının yanına, tamam mı?
evet, evet,
Ford'cu da olur, hiç önemli değil yani. Çünkü aynı motor var. Sokarsın onun yanına, hemen baskı balatanı, volanını, turbo hortumunu değiştirirsin.
evet.
Tıkır tıkır.
Yağlaman güzelse, enjektörlerin güzel çalışıyorsa tıkır tıkır binersin arabaya.
Ekranını değiştir. Evet, evet.
Ama ben işte enjektörünü şu ustada yaptırayım, başka bir yerini bu ustada yaptırayım dersen her tarafını bozarsın arabanın.
Evet, kesinlikle.
Ee, o yüzden onu öyle bineceksin ya da makyajlı alacaksın direkt yani.
Evet. Bir de makyajda herhalde bunların volantı biraz daha güçlendirilmiş şey olmuyor.
Aynen, ama yine oluyor yani.
Yine oluyormuş ama biraz daha şey oluyor. Yani serviste bana söylenen oydu. Makyajda böyle böyle bir geliştirilme.
Ha, ama, ama yine oluyor yani şey. Evet, sonra nasıl oldu? Devam edelim. Sattın onu.
Sonra e, onu sattım abi. iki yüz sekiz almıştım. iki yüz sekizin kullanımını beğeniyordum ama böyle bir D segmentine de alışmışsın dört yüz yediye.
Tabi bundan inince.
Evet, yani bir şeye alamıyorsun. O randımanı alamıyorsun o dört yüz yedide. Şeyde iki yüz sekizde. Şurada kısayım da. Ee, ondan sonra sattım iki yüz sekizi. Tekrar böyle dedim ki en temiz dört yüz yedi neredeyse sitede onu alacağım dedim. Baktım sahibinden, arabam kuma falan hepsini araştırdım abi. Bu, bu araba düştü. Son anda düştü yani, bir gün geçmedi gittim aldım arabayı. Düz abi oradan.
Düz müydü ha?
İstanbul'dan gittim aldım, eksper eksperine soktum. Bakımını yaptırdım orada.
Şu an ne zaman ne kadar oldu buna? Kaç bin kilometre oldu alalı?
Ben bunu altmış iki binde aldım. Ee, İstanbul'dan aldım.
Tamam.
dört bin kilometre olmuş. Bir yılda dört bin kilometre yapmışız.
Yani bir yılda zaten binmiyoruz.
Aynen.
Böyle binerseniz eğer bu arabaya muhtemelen beş sene sonra bulunmaz Hint kumaşı olacak.
Evet, evet.
<laughs> Öyle gözüküyor.
<laughs> Benim de benim de niyetim o yönde yani.
Öyle gözüküyor. Şimdi e, dört yüz yedinin hikayesi böyle.
Evet.
beş yüz sekiz de önümüzde gidiyor ağabeyimiz.
beş sekiz önden gidiyor.
Şimdi dört yüz yediye ben devam edeyim arkadaşlar. dört yüz yedi hafif bir araba değil. Bu motorla birlikte bu arabanın performansını beğenmeyen çok adam var. Amasya'ya mı gitsek acaba? Mustafa abi diyor ki Turhal'a doğru dön diyor.
Evet.
Tamam abi, peki dönelim. Şimdi dört yüz yedi ağır bir araba. Öyle de hissettiren bir araba. Çoğusu beğenmez bir altı dizel motorla ama bir altı dizel motorla gerçekten de performansı. Mesela buna bir bir altı atmosferik bağlasalardı bu kadar gitmezdi. Bu araba bir sıfır yüz arabası veya işte sıfır iki yüz, yüz iki yüz arabası değil ama şu var. yüz kırkta yüz ellide sabit gidersin. Yokuş dinlemez, bir şey dinlemez. Yüklü olursun ve çok az yakar. Gerçekten de D segmentinde yakıt anlamında parçaları da çok ucuz bu motor çünkü çok yaygın. Ee, yakıt anlamında, parça anlamında en cimri olan araba bu araba. Benim dört yüz yedim varken ciddi ciddi mesela arabayı o kadar seviyordum ki Passat B altıcılar falan vardı çalıştığım yerde Kütahya'da. B altıcılar takas teklif ediyordu sürekli benim dört yüz yediye. Ya seninki bir başka. Benimki başka olduğundan değil. Ben onu başka seviyordum. O yüzden öyleydi yani o arabada.
Evet.
Ondan sonra şeydi yani benim için hala daha öyle. Buna mesela şimdi hemen bindim. Üç kol direksiyon takacağım diyorum aklımdan. <laughs> Tamam mı?
<laughs>
Bir premium direksiyonu vesaire. Kadranın zeminlerini beyaz yapacaksın. Şuraya bir ekran yapıştır abi. Ama orijinal. Mesela bunun orijinal ekran çok kullanışlı değildir. Bir şey yoktur yani. Sadece bunun renklisi, büyüğü vardır.
Aha.
Ama o güzel yani. O arabaya o gidiyor yani. Bu araba bir Fransız Mercedes'i gibi benim gözümde her zaman için. Şimdi e, yalıtımından, süspansiyonlarından devam edeyim ben. Süspansiyonlarım, özellikle arka süspansiyonlar yerleşim biçimi açısından çok konforludur. Arkada oturan kesinlikle çok rahat eder bu arabada. E, ön süspansiyonlarında da bu salınım her zaman vardır.
Aslında süspansiyon olarak şey değil bu araba. Böyle inanılmaz üst yumuşak demezsin bu arabaya. Ne vardır? Bütün her şeyi sana yumuşatarak verir. Uzun yola çıktığın zaman o yaylanma hissiyatını sonuna kadar yaşarsın. Ee, gerçekten de bir D segment otomobili bindiğini anlarsın. Çok keskin yerlerde biraz böyle sert hissettirebilir süspansiyon ama çok sert hissettirmez. Biraz yani bir tık sert hissettirebilir. Ama güzeldir. Direksiyonumuz ağır. Mesela bunun iki bin on sonrasını alsanız bir tık daha yumuşak direksiyonu buna göre. Bunun yine bir tık daha şey ağır, sert ama güzel. Yalıtımına gelelim. Yol sesi çok az. Arka taraftan hafif hafif vardır. Ama böyle aşırı derecede hiçbir zaman olmaz. Aşırı derecelere çıkmaz. Çok rahat bir şekilde yüz altmışta yüz yetmişte giderken de aşırı ses olmadan gerçekten de kıymetli bir arabaya, sizi rahat ettiren bir arabaya bindiğinizi hissedersiniz. Soldan mı gireyim?
Aynen.
Arkadaşlar.
Benim sattığım üç yüz yedi de gidiyor oradan.
İsterseniz devam edip şansımızı deneyelim.
O üç yüz yediyi de ben sattım.
Öyle mi? Öyle mi? Neyse git boş ver üç yüz yedi.
Aynen.
üç yüz yedi ben pek sevmem.
<laughs> Ben bu on yıldır Peugeot'a biniyoruz abi sadece.
<laughs> üç yüz yedi. dört yüz yedi iyidir. Öyle mi?
Aynen. Biz Peugeot'dan şeyden şey yani kendi arabam Beetle ama ya aile ben sorunsuz araba istediğim zaman Peugeot alıyorum.
Da
Yani temiz bir Peugeot.
dört yüz yedi candır. A, temiz alacağım bu arabayı.
Evet. Evet.
Rüzgar sesi olarak arkadaşlar yaklaşık yüz ondan sonra başlar rüzgar sesi. Ama böyle yüz ellide giderken de aşırı değildir. Zaten cam yatık görüyorsunuz. Hani şey olarak da tasarım olarak da bunun rüzgar sürtünme katsayısı da çok düşüktür. yirmi sekizdi diye hatırlıyorum. Motor sesi gelir. Bir horultu şeklinde gelir böyle. Nasıl gelir biliyor musun? Oo, oo. Hani bir dizel araba sesi gibi değil de böyle biraz daha e, hırıldayarak gelir bunun motor sesi. Onun da tadı başkadır. Güzeldir her zaman. Şanzımanı bu motorda, bu arabada çok uzun değil. Mesela Ford'da alırsan daha uzun, Volvo'da alırsan uzun. Ama bunda bir tık daha kısadır şanzıman oranı. E, ağır bir araba olduğu için daha rahat yürütmek açısından, yokuşlarda falan daha rahat gitmesi açısından bir tık daha şeydir. Bu arabanın şanzıman oranları kısadır. Mesela bu yüz otuz civarlarında üç bin devirde gider. Ford'da yüz elli civarında üç bin devirde gidersin. Arabanın yol tutuşuna gelecek olalım. Arabada yan yatma olayı vardır. Virajlara falan girdiğin zaman süspansiyondan dolayı. Ama öyle aşırı yan yatmaz, korkutmaz. Çok rahat böyle stabil gidersen özellikle yüz kırklarda yüz ellilerde çok rahat virajlara girer çıkarsın. Çok güzel yol tutar. Arkalar bağımsız bu arada. Viraj dengesi de var zaten. Ama bir sportif araba, spor araba değil. Yani sportif kullanıma uygun bir araba değil bu araba. Hani virajdan viraja atlayayım vesaire yapayım, o arabası değil. Oturt git abi bu arabada. Öyle bir tarzı vardır. Kaydı mı genelde komple kayar. Yani bu arabada öyle bir şey var. Önü çok açılı değil, arkası çok açılı değil. Kayar yani araba böyle şey yaptığın zaman komple bir kayar. Ben onu dengeli olmasına bağlıyorum arabanın. Yani herhalde diyorum, diyorum ki çok dengeli herhalde araba. <laughs> Komple kayıyor falan.
<laughs> Sen bayağı olumlu düşünüyorsun abi <laughs> Peugeot hakkında ondan da.
He, olabilir.
<laughs> Yani
<laughs> Peugeot hakkında değil. dört yüz yedi hakkında.
dört yüz yedi hakkında.
Şimdi e, ama hani şöyle söyleyeyim size.
Bir Passat'la bir Mondeo ile bu arabayı yan yana koyduğunuz zaman yol tutuşta, hissiyatta eksiklikler bu arabada hissedersiniz. Kesinlikle. Onlar daha iyi oturur, daha iyi gider, daha güzel gider. Onu hissedersiniz. Yani tutuş olarak söylüyorum. Sportif sürüşe, şeritten şeride atlamaya daha müsaittirler. Daha az kayarlar. Bu biraz daha kayıyor o arabalara göre. Ama bunda dediğim gibi oturtacaksın, gideceksin. Tabii bunun mesela kupeleri var. Station vagonları var.
Tamam.
Alırsın üç bin motor bir kupe. Tamam mı? Onlar şey yap, onların alt takım komple farklı. E doğal olarak yol tutuşu komple farklı.
Evet.
Şimdi öyle bindiğin zaman da daha tatlı oluyor araba. Bunda bir altı dizel yani. Bu cimri spek hacı. Yani bunda da böyle yani bu arabada.
Evet. Evet.
Buna bineceksen bu şekilde. Şimdi şurada bir yerde bir gazlayalım. Sonra da yakıt tüketiminden bahsedelim. Şurada gazlayayım mı? Ne diyorsunuz?
Olur abi.
Arabada arkadaşlar üç kişiyiz. Trafiğe kapalı alandayız şu an. Ama işte bizim gibi trafiğe kapalı alana çıkan arkadaşlar var. Hani trafiğe kapalı, biz de buradan faydalanalım diyenler var. Şu şey hissiyatı da güzeldir. Gazı bırakınca biraz daha gaz verir. yetmiş olduk. Çantama at abi arkadan. yüz olduk. yüz on olduk. yüz yirmi olduk. yüz otuz olduk. yüz kırk olduk. Mesela yüz kırkta üç bin yüz devirde gidiyoruz. yüz otuzlarda üç bin devirde gidiyoruz arkadaşlar. Yani iki çizgide dik gidiyor bu şekilde. Onun da tadı başkadır yani benim için. Ee, gidişimiz de bu şekilde. Tabii aşırı performans değil ama mesela ben bunda yüz kırkta hiç düşmeden İstanbul'a kadar gidebilirim bu arabada. Hani yol böyle olsun. Yokuşta mokuşta da gidebilirsin. Öyle bir avantajı var. Yakıtına gelelim. Yol bilgisayarında bana gösteriyor ki bu arabanın yakıt tüketimi ortalama yedi litre arkadaşlar. Ee, şimdi şehir içinde bu arabada altı ile yedi buçuk arasında yakarsın. Şehir dışında dört buçuklara kadar düşersin. Ama tabii insan gibi kullanırsan. Ya da aşırı kibar kullanırsan diyeyim. Yani insan gibi kullanırsan beş buçukta gidiyorsun. altmış altı litre tank, bin yüz net gidiyorsun yani burada. Öyle bir yakıt tüketimi var. Yakıt anlamında gerçekten çok cimri bir araba bu araba. O, o manada da seviyoruz bu arabayı. dört yüz yedinin genel detayları böyleydi arkadaşlar. Umarım ki her şeyinden bahsettiğim gibi hissediyorum ben kendime. Çok tatlı, ağızda tat bırakan fakir Mercedes'i, Fransız Mercedes'i bir otomobil bir otomobil. Yani fakir Mercedes'ini kendim için söylüyorum mesela. Benim alabileceğim Mercedes bu abi, yapacak bir şey yok. E, ama gerçekten çok lezzetli. Yolda yormayan. Mesela bu yere yakın bir arabadır ama koltukların konumu bir tık yukarıdadır. Bir tık yukarıda oturursun arabayla. Babam hep şey der. Oğlum bugüne kadar der. O kadar arabaya bindim indim. Bir Transit'in koltuğu, bir dört yüz yedinin koltuğu.
Evet.
Hep onu der yani. Çok rahat da bir koltuğu vardır. Git gidebildiğin kadar bu arabada. Hiç de yorulmazsın. Gerçekten öyle.
Ben alacak olanlara tavsiye ederim. Hatta şu an yani gönlüm kaldı açıkçası Doğan. Bizim benimkini satsam, hanıma bir küçük otomatik alsam da bunu mu ben alsam diye. İşte hemen bir direksiyon. Ondan <laughs> sonra falan bir şey.
Direksiyon bir de şöyle bir şey var abi bu arabanın. Bunun dört yüz yedinin bir grubu var Facebook'ta.
Var, ben de oradayım.
Sen de mi oradasın? Orada bir tane <laughs>
Kanka bak, sene iki bin on beş bir paylaşım gördüm orada. İlk videoyu yayınladım. Otop Sinan abiyle çektiğim video işte o.
Ha, ha,
Yayınladım yani biri izleniyor, iki, biri yay-, biri grupta şey yapmış, paylaşmış.
ha, ha.
İşin pirinden dört yüz yedi izleyin arkadaşlar.
Vay.
Oo, ben var ya bir havalandım, işin piri falan. Yalan, ne işin piri oğlum? Biz dört yüz yedimiz var, biniyoruz işte.
<laughs> Ya orada mesela bir de sen de fark etmişsindir. Orada bir mesela bir tane abi var Almanya'da dört yüz yedi parçalıyor.
He, biliyorum onu.
Ha, bütün parçalarını sen burada direksiyon istedin. Direksiyon burada çok para çekerler.
Bir tane de burada kupeci bir abi var. üç bin motoru var bir tane.
Ha evet, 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 evet.
O geziyor. Bir bu tarafa bir yere geldiydi. Malatya'ya mı geldi? Bir yere gelmişti o. Ben dedim Sivas'tan geçiyorsan çekelim falan da pek şey yapmadı.
dört yüz yedi dört yüz yedi kupe çok güzel araba yani. Keşke olsa da Türkiye'de bol bol binebilsek öyle bir kupaya yani.
Ee, yapacak artık yok hacı. Yapacak bir şey yok yani.
Yani R C Z'nin daha rahatı büyük bir arabası yani.
Artık geçti o. Tabii canım, artık geçti valla. dört yüz yedi kulübe de bekleriz yani. Oradaki dostluklar da güzeldir.
Evet, evet ve ben orada mesela önceki dört yüz yediye de direksiyonu falan sipariş ediyorum, hemen geliyor. Yani bir parça sıkıntısı hiç yaşamıyorsun bu arabanın.
Yok.
Güzelliği o yani.
Bunda işte klimanın bir klapesi var açıp kapılan.
Hı hı, klape aynen.
Onda bir problem oluyor.
Evet.
Konsol söküyorlar genelde.
Hı hı.
Şu altta bir yer var hacı. Orayı delip de yapanlar var. Onu konsol sökmeden.
Ha evet. Evet.
Tamam, o da akıllarında bulunsun yani. Öyle bir sıkıntı gelirse o deliyor, geri koyuyor falan böyle. Ama genelde konsol sökerek yapıyorlar. Onda işin ehli birine yaptırsın, yoksa tıkır tıkır gezer.
Evet.
Şu an bu arabada hiç trim sesi yok Mustafa abi, hiç dikkat ettin mi yani? Tıkır tıkır gidiyor yani. dört yüz yedi baba bu. Araba yani. O zaman Allah'a emanetsiniz. Doğancığım teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim abi.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.